Merhaba arkadaşlar, ben Baki Türkmen, doksan üç doğumluyum, Adanalıyım, mesleğim yancılık. Herkes okey dördüncü arar, benim hiç işim olmaz, ben yancıyım. Giderim, dört kurulu masanın yanına otururum, yerim, içerim, hiç onlara karışmam. Onlar da bana karışmaz zaten. Benim yemem içmem hep onların keyfine, keder, hoşuna gider. E, bu mesleği yapacak arkadaşlara e, bir önerim olacak. Ekstra bir ikinci geliriniz olsun. Çünkü pandemi süreci beni de buldu. İki ay aç kaldım. Ne yapayım kardeşim? Ben de bağımlı olmuşum. Nasıl ki bir kumarbaz duramıyor. İlla kahveler kapanınca acımızdan geberdik. En son arkadaş da isyan etti. Lanet olsun böyle düzene, lanet olsun diyerek tekmeledi sağa sola. Ben de eve bir masa attım. Eşi dostu çağırıyorum. Geliyor oynuyorlar yine. Yiyoruz, içiyoruz. Yani bu alışkanlıktan ileri geliyor. Başka hiçbir şey değil. Ama bu aşılar da çıkıyor. Pandemi de bitiyor. Yancılığa devam. Herkese selam.